Sevgili çocuklar, sizler bizim ülkemizin ve kendi ailelerinizin geleceğisiniz.
Çocuklarımız gelsinler, yani verin çocuklarımızı okutalım, yedirelim, yatıralım, işte böyle giydirelim, okula gönderelim.
E, bu yönüyle e, okullarımızı daha çağdaş hale getiriyoruz. Daha iyi laboratuvarlar kurmaya çalışıyoruz. Daha iyi fizik laboratuvarları, daha iyi kimya laboratuvarları kurmaya çalışıyoruz. Daha iyi dil laboratuvarları, daha iyi bilgisayar laboratuvarları kurmaya çalışıyoruz. Eğitim alanında Avrupa'yı yakalama yolunda çok hızlı adım attığımızı söyleyebilirim.
Biz bu yıl mutlaka eğitimde toplam kaliteyi yakalamak zorundayız. Bütün Türkiye'de yakalamak zorundayız.
Hakça düzen uğruna bir araya gelmişiz.
Eğitim e, çok özel bir hizmet. Eğitimin maliyeti düşünülemez.
Bu ülkenin bir lirası milli eğitimde haksız kullanılmıyor.
Geliyor, güçlendikçe D S P, halkın yüzü gülüyor. Güçlendikçe
Bütün hedefimiz tek kişinin oturduğu, çağdaş, her türlü laboratuvarın olduğu, bilgisayarın olduğu, öğretmeni iyi yetişmiş, iyi yetişmiş, mutsuz olmayan bir sisteme gitmeye çalışıyoruz.
Gücümüz halkın gücü, yolumuz haktan yana.
Ve biz ilk defa üniversite giriş sisteminden yüz doksan bin öğrenciyi sınavsız yüksek okullara aldık. Bu bir devrimdir.
Bizim amacımız eğitimde insanları ne yapmak? Mutlu kılmak. O halde bu okullardaki, yani ilk, ilk öğretim yok, orta öğretimdeki okullarda geçişleri kolaylaştırdık. Özellikle sanat okuluna gitti, bir sene okudu, başarılı da bir şekilde oldu veya başarısız oldu. Ama diyor ki ben bunu okumak istemiyorum, içimdeki ruhumdaki e, filizlenme bu değil, klasik lise okumak istiyorum. Buyursun gelsin geçsin, bunlara ait yönetmelikler yayınlıyor.
Bu yıl herkes sizler eksiklerinizi gidermek durumundasınız. Merkezi otorite olan Milli Eğitim Bakanlığı gerekli yardımı, yönlendirmeyi, ilgilendirmeyi yapacaktır. Önümüzdeki yıl dört yıllık genel lise eğitimine eksiksiz, hem öğretmen eksiksiz, hem sınıf eksiksiz, hem laboratuvar eksiksiz, tamamen eksiksiz başlayacağız. Buradan bunu da söylemek istiyorum.
Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Güçlendikçe D S P, halkın yüzü gülüyor. Güçlendikçe D S P, halkın yüzü gülüyor.
Tabii ki her yöremizdeki çocuklarımız zeki, kapasiteli. E, demek ki e, oradaki öğrencilerimize bazı olanakları Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından sağlanınca böyle birinciler de çıkıyor. Bundan şükran duyuyoruz.
Verelim, sevgi ekip tarlaya, birlik düzen verelim. Sevgi ekip tarlaya, birlik düzen verelim. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor.
Kız öğrencilerimiz bundan böyle arzu ettikleri takdirde pantolon giyebilecekler. Bu pantolonun şekil şartları Talim Terbiye Kurulunca belirlenecek.
Gücümüz halkın gücü, yolumuz haktan yana.
Gücümüz halkın gücü, yolumuz haktan yana.
Aslında bu küçük imzalar belki de binlerce öğrencinin, binlerce yetişkinin, on binlerce yetişkinin kütüphaneye erişme olanağını sağladı. Bu çok önemli bir şey. Biliyorum ki daha iyi şeyler. Hayırlı sağ olun.
Ak güvercin geliyor, güçlendikçe D S P.
Günümüzde e-kitaplar, internete yönelik, internetin içerisindeki kitaplar var. Bunun benzeri elektronik kitaplar var. Bunları da kütüphanelerimize koymaya çalışacağız.
Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Güçlendikçe D S P, halkın yüzü gülüyor. Güçlendikçe D S P, halkın yüzü gülüyor. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Gözün Türkiye, ak güvercin geliyor. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Güçlendikçe D S P, halkın yüzü
Biliyorsunuz ki ben bakan olduğum günden itibaren devamlı bir şeyi işledim. Sizler de bunları yazdınız, basından gösterdiniz. Devletin sözü yerde kalmamalıdır.
Ee, sevgili arkadaşlarım, Milli Eğitim Bakanlığı biraz önce e, Sayın Başkan gelmeden önce kendi notlarıma baktım. İşte doksan küsur gündür ben bakanım. Yaptıklarım galiba doksan maddeyi çok geçmiş.
Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor.
Milli Eğitim Bakanlığı çok değişik konularda ve çok süratli çalışıyor, çalışmak zorunda. Burada da çalışıyor.
D S P, halkın yüzü gülüyor.
Milli Eğitim Bakanı'yım. Milli Eğitim Bakanlığı bu sene elli öğrencimizi sınavla yurt dışına e, lisans eğitimine gönderdi. Buna ihtiyacımız var.
Halkın gücü, yolumuz haktan yana.
Geçtiğimiz günlerde otuz bin öğretmen atadık. Bu otuz bin arkadaşımıza başarılar diliyorum. Eğer kadro sınırsız olarak verilebilseydi, inanmanızı isterdim ki minimum üç yüz dört bin, dört yüz bin kişi öğretmenliğe başvuracaktı.
Türkiye, ak güvercin geliyor. Gözün aydın Türkiye.
Elimden geldiği kadar devletin olanaklarını öğretmenlere yönlendirmeye çalışacağım.
Gülüyor, güçlendikçe D S P, halkın yüzü gülüyor.
Memur sendikalarının e, sendikal bazı haklara kavuşması için hükümetimiz elinden gelen her şeyi yaptı.
Demokratik soldayız, en sağlıklı yoldayız.